Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kahvelerin yanına yakışacağını düşündüğüm sunumluk içecek tarifim var. Dilerseniz hemen yapalım. Bir bardağın içerisine çok az tuzu ekleyelim. Üzerine de çeyrek portakalın suyunu sıkalım. Yaklaşık 2 dilim de limon suyunu da sıkabiliriz. Böylelikle tuzla birleşince gazozlu içeceğinizi köpürtmüş olacağız. 2 adet de çileği küçük küçük doğradım. Güzel görüntü olsun diye ben gazlı elmalı su tercih ettim. Dilediğiniz gazlı içeceği kullanabilirsiniz. Üzerine döküyorum. Bakın şov gibi oldu. Bir adet limonu dilimleyip kenarına kondurmuş oldum. Pastaların üzerinde kullandığım toz vardı. Altın tozunu çok az kullandım. Böylelikle galaksi dediğimiz böyle görüntü oluşuyormuş. Çok güzel oldu gerçekten de. Buz gibi yanında da güzelce Türk kahvesini yapıp tatlınız varsa tatlınızı da koyarak sunum yapabilirsiniz. Burada küçük dipnot yapmak istiyorum. Bileğinizi kahveye dökerken titretirseniz bütün köpükler kahve fincanınızın üzerine dökülüyormuş. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hep annemin videolarını beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Beğendiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bay bay.